You know what freedom is? No fear. Just like Tom Cruise.
Herkese selamlar, Paribu Cineverse kanalına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Doğukan ve bu videoda One Battle After Another yani Savaş Üstüne Savaş filminde kaçırmış olabileceğiniz tüm easter egg ve detayları sizler için derledim. Hazırsanız filmezoom başlasın.
GNÇ'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi GNÇ'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribucineverse.com'a göz atmayı unutma.
2025 yılına damgasını vuran One Battle After Another filmi özellikle temel fikirler, ton ve politik eleştiriler üzerinden Vineland romanından esinlenmiş. Başrolde Leonardo DiCaprio gibi isimlerin yer aldığı film son derece uzun. Neredeyse 3 saat oynatma süresi olmasına rağmen filmin temposu hep yüksek tutulmuş. Bu da odağınızın dağılmasını engelleyen ve filmden sıkılmanıza imkan vermeyen detaylardan biri. Film boyunca sürekli popüler kültür yapımlarında ve Hollywood aktörlerine göndermeler yapılmış. Bu nedenle filmdeki detayları yakalamaya çalışmak benim için ekstra zevkli oldu. Film hem geçmişle yüzleşme hem de günümüzün politik karmaşıklığını irdeleyen bir hikaye örgüsüne sahipti. Ayrıca bu yapım zaten fragmanlarından da anlaşılacağı üzere IMAX'te izlenmesi için çekilmiş. Kısaca filmden bahsetmek gerekirse film French 75 isimli radikal bir gruba odaklanarak başlıyor. Bu grup sistemin adaletsizliklerine karşı eylemlerde bulunuyor. Kampanya ofislerine saldırılar, göçmenlerin kurtarılması, protestolar, sabotaj gibi şeyler yapıyorlar. Ekip devlet kurumlarıyla ve özellikle kolorduyla çatışmalar yaşıyor. İzlemiş olduğumuz bu olaylar ise sonraki olayların temellerini oluşturuyor. Günümüzden 16 yıl öncesinde bu gruptan bir kişi yakalanıyor ve muhbir olması karşılığında cezadan kurtulabileceği söyleniyor. Tarih boyunca bu tür grupların içindeki kişiler kendi ekibindekileri ele vererek cezadan kurtulmayı tercih etmiştir. Bunun sebeplerini videonun ilerleyen kısımlarında zaten sizlere açıklayacağım. Perfidia Beverly Hills ismiyle bilinen bu kadın kendi ekibinde yer alan herkese ele veriyor. Tabi bu şekilde ceza indirimi alıyor. Aynı zamanda birlikte olduğu adamı sistemi temsil eden başka bir adamla aldatıyor. Sonuç olarak geçmişte yaşanan tüm bu olayların sonrasında 16 yıl zaman atlaması yaşanıyor. Leonardo DiCaprio abimizin canlandırdığı Bob karakteri artık devrimci kimliğinden tamamen uzaklaşmış ve sadece kızı olarak bildiği Willa'yı korumaya odaklanmıştı. Bob her ne kadar izole bir hayat yaşasa da gelecekte kendilerini bekleyen olası bir tehdide karşı her zaman hazırlıklıydı. Bu nedenle biraz paranoyak kişilik geliştirdi ve kızı üzerinde baskı kurmaya çalıştı. Film boyunca yaşanan bir takım olaylar sonucunda kızı olarak bildiği kişinin gerçek babasının da albay olduğu ortaya çıktı. Aslında burada odaklanmamızı istedikleri şey zaten filmin hikayesi değil dostlar. Bu film tamamen politik mesajlar üzerine kurgulanmış bir anlatıma sahip. Zaten karışık başlayıp sonradan hikayeyi toparlaması cesur ve düşündürücü bir yapım olduğu için takdir edilmişti.
İdeoloji ve bir ideolojiyi eyleme geçirme üzerine kurulmuş felsefi detaylar bulunuyordu. Çünkü hangi şartlarda idealler şiddeti haklı çıkarır ya da ne kadar ileri gidilmeli gibi soruların cevabını düşündürmeye çalışıyorlar. Ancak tüm bu detaylar ciddi bir yapım olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Çünkü absürdizm ve hiciv aslında bu filmde bolca kullanılmış. One Battle After Another filminde Tom Cruise'dan bahsettikleri bir sahne görüyoruz. Bu sahnenin vermek istediği mesajın iki farklı anlamı var. İlk olarak sahnede Bob polislerden kurtulmak için atlamak zorunda kalıyor. Bu sahne Tom Cruise'un Mission Impossible filmleri boyunca yaptığı dublörsüz çekimlere referans veriyor. Her ne kadar Tom Cruise birçok farklı önlem ve tedbir alsa da çektiği sahnelerin ne denli riskli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Sahnenin ikinci anlamı ise insanların özgürlüğüne referans veriyor. Çünkü Tom Cruise sınırlarını zorlayan bir oyuncudur. Her filmde bir öncekinden daha manyak şeyler yapması sınırlarını zorlayabildiği kadar zorladığının en büyük kanıtıdır. Film ifade özgürlüğüne önem verdiğinden bu sahnede insanların da sınırlarını zorlaması gerektiğinden bahsediyor. Devrimcilerin yapmış olduğu hareketlerde de aynı durum geçerli. Çünkü ileri gidebildikleri kadar ileriye gidiyorlar ancak sınırlar çizildiğinde aslında ölmek ve yaşamak arasındaki ince çizgiye takılıyorlar. Bu da film boyunca Bob ve kızının sürekli ölümle burun buruna gelmesine neden oluyor. Savaş Üstüne Savaş filmi aslında isminin hakkını veren bir yapım. Film dünyanın içinde bulunduğu durumun sonsuz bir savaş döngüsü içine sıkışmasını ve bir savaş bitmeden başka bir savaşın başlamasını konu alıyor. İdeolojik olarak baktığımızda ise bireylerin kendi içinde verdikleri savaşın sürekli devam ettiği gösteriliyor. Bazı savaşlar sadece sokakta değil insanın içinde sürer. Kimi zaman o savaş asla bitmez, sadece taraf değiştirir felsefesini benimsiyor. Film boyunca Bob kendi ideallerine, geçmişine ve vicdanına karşı savaş veriyor. Willa ise ailesinin yaptığı hataları tekrarlamamak için kendi yoluna bakmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu mücadele asla bitmezken üzerine mücadele edecek başka konular çıkıyor. Mesela ilk sahnede yakalanan göçmenleri serbest bırakmaya çalışırken masum insanlara zarar veriyorlar. Yani bir savaş bitmeden başka bir savaş başlatıyorlar. Burada ise karakterler kendilerini sorgulamaya başlıyor. Kurtarmaya çalıştığın insanlara zarar veriyorsan hala bir kahraman mısın? Filmin ilerleyen sahnelerinde ise Willa babasına yani baba gelip hep mücadele ettin ama hiçbir şeyi değiştiremedin diyor. Filmin sonunda yaşananlarsa aslında döngüyü kırdıklarını gösteriyor. Çünkü 16 yıldır peşlerini bırakmayan savaşı sonlandırdıklarını görüyoruz. Bu nedenle filmin tematik anlatımı açısından döngünün kırılması ve savaş üstüne savaş değil bir savaşın tamamen bittiğine şahit oluyoruz. Ancak hala devam eden mücadele ve ideolojik kavgalar elbette son bulmuyor. One Battle After Another filminde çok sayıda Mission Impossible göndermesi yer alıyor. Tom Cruise'dan bahsettikleri sahnenin iki farklı anlatımını videonun başlarında sizinle konuşmuştum. Ancak ekibin kendi arasında görevleri bildirmesi için kullandığı gizli bir mesajlaşma tekniği var. Tıpkı Mission Impossible serisindeki IMF gibi.
IMF ajanları da kendi aralarında bir bildirgeyi karşılıklı olarak tamamlayıp birbirlerine güvenmeye başlıyorlar. Şifreli konuşmayı çözemezlerse de bilgilere erişemiyorlar. Film boyunca Bob şifreli mesajlaşmayı unuttuğu için sürekli geriden geliyordu. Şifreli mesajlaşma dediğimiz şey ise aslında isyan metninden bir bölüm içeriyor. Bob 16 yıldır bu işe ara verdiği için hiçbir şeyi hatırlamıyor. Filmin bir sahnesinde Bob yakalandığında ona gerçek ismini soruyorlar. Bob sırasıyla önce Batman olduğunu ve daha sonra da Peter Parker olduğunu söylüyor. Batman'in DC ve Peter Parker'ın da Marvel karakteri olduğunu biliyoruz. Hemen ardından da Jim Parker olduğunu iddia ediyor ve aslında onun da bir popüler kültür karakteri olduğunu biliyoruz. Bu isim seçme sahnesi öyle komiklik olsun diye filme eklenmiyor tabii ki. Filmde kullanılan her bir ismin önemli bir anlamı bulunuyor. Mesela French ismi aslında ekibin herhangi bir ideolojisini yansıtmıyor. Sadece bir devrimi, yani Fransız devrimini çağrıştırıyor ve kulağa hoş geliyor. Ama karakterlerin bu ekibi toplarken sahip olduğu motivasyonu belirtmiyor. Bob kendine Bob ismini vermeden önce bu ekibin bir parçası iken Pat olarak biliniyordu ve Pat ismini kullanırken ideolojisine bağlı bir devrimciydi. Ancak çocuğun gerçek annesi bu annelik yükünü kaldıramadı. Cinsiyet rolleri hakkında nutuk atmasının sebebi de aslında buydu. Perfidia ideolojisine sadık kalmayı tercih edip ailesine sırtını döndü. Ancak yakalandıktan sonra bu ideolojiye de ihanet etti ve kendisiyle birlikte olan herkesi ispiyonlayarak muhbirlik yaptı. Bu noktada yönetmen karakteri tartışmalı bir figür haline getirdi. İnsanların bu tür durumlarda hayatta kalma içgüdüsünü benimseyerek bireyselliği tercih etmesine değindi. Devlet Perfidia'yı yakaladıktan sonra ceza indirimi alabilmesi için ondan sadece bilgi almadı. Aynı zamanda eski grubunu tuzağa düşürmesi için onu kullandı. Çünkü Perfidia asla başarılı olamayacaklarını ve kaybettikleri bir davayı yaşatmaya çalışmaktansa toprağa gömmenin çok daha akıllıca olduğuna inandı. Yani muhbirlik yaparken aslında ekibine ihanet ettiğini düşünmüyordu. Filmde yer alan neredeyse tüm olaylar hep aynı matematikle işlenmiş. Başlangıçta kaos dolu bir olay var. Ancak zamanla savaşlar sonlanıyor, savaşmayı bırakanlar bir taraf seçiyor ve zamanla düzen hakim oluyor. Filmle ilgili politik olarak konuşabileceğimiz çok sayıda konu var. Ancak bunlar o kadar uç noktalarda ki, yani sınırda kalan mevzular hakkında konuşuyorlar. Bu film hakkında politik analiz yaparken herkesin katılacağı bir anlatım sunmak gerçekten imkansız. Mesela devlet sınır güvenliği için şiddeti meşrulaştırıyor. Buna çoğu kişi hak verirken çoğu kişi de desteklemeyecektir. Trump dönemindeki sınır harekatlarını ele alıyorlar. Göçmen kamplarına yapılan baskınlardan falan bahsediyorlar. Ölmüş olan insanların kimliğini çalıp yerlerine geçiyorlar. Bu devletin kendi eliyle yaptığı resmi bir kimlik gizleme operasyonu olarak servis ediliyor. Devlet için çalışan ajanlar işleri bittiğinde ölmüş olan birinin kimliğini alarak onun yerine geçiyor ve sıfırdan bir hayata başlıyorlar. Aynı şekilde aktivizm dediğimiz şeyin günümüzde ticarileşmesine değiniyorlar. Çünkü belirli bir grup kişi kendilerini temsil eden insanlara para gönderiyorlar. Bu şekilde kendi davalarını savunduklarına inanıyorlar. Günümüz yayıncıları gibi düşünün. Ancak davalarını savunduklarını sandıkları kişi ilk fırsatta hepsine ihanet ediyor. Bu ve bunun gibi pek çok sayıda politik gönderme ve gerçekte yaşanmış olaylara verilen referanslar bulunuyor. Ama emin olun bunlar sadece Amerika'yı ilgilendiren konular değil. Pek çok ülkede bazı olayların kötüye kullanılması, bazı kişilerin devletin verdiği yetkiyi kendi gücüymüş gibi ilerleyerek yozlaşması gibi durumlar yaşanıyor.
Bu da sistemin çürümesine ve işlevsiz hale gelmesine neden oluyor. Mesela filmde albayın yaptığı şeyler bunun en büyük örneğidir. Çünkü albay orada devleti temsil ediyordu ve siyahi kadınlara duyduğu hisler sebebiyle o kadınla bir ilişki yaşadı, hatta çocukları oldu. Devlet buna asla izin vermez. Çünkü orada devleti temsil eden bir figür bunu yapamaz. Albayın orada biriyle bağ kurması, empati yapması anlamına gelir ve empati yapmak devlete olan itaati zayıflatır. Kaldı ki kadına bir muhbir olma şansını sunması aslında onu koruma isteğinden kaynaklanıyordu. Dolayısıyla yetkisini kötüye kullandığı için sorgu odasına çağrılıyor ve cezalandırılıyor. Ben filmlerde sanatın toplum için olması gerektiğini düşünen birisiyim ve sinemanın da insanlara bir şeyler anlatmak, en azından kendi düşünceleri konusunda empati yaptırmak açısından mükemmel bir aracı olduğuna inanıyorum. Hangi görüşten olursa olsun karşı tarafın ya da bizden birilerinin düşüncelerini film şeklinde topluma sunması aramızdaki çatışmaları sonlandırmak açısından önemli bir nokta. Çünkü günümüzde çoğu insan apolitik olmayı tercih ediyor. En azından dünyanın ve içinde bulunduğumuz durumun nasıl bir şey olduğunu anlatmak açısından filmlerin kullanılması belki de insanlara siyasi bir bakış açısı kazandırabilir. Ve böylelikle dostlar, bir Filmezoom videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.